Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere okul yılı boyunca lazım olacak eşyaları göstereceğim. Evet, o zaman arkadaşlar hemen videoya geçelim. İlk önce sözlüklerden başlamak istedim. Bir tane İngilizce sözlük arkadaşlar. Şöyle Türkçe İngilizce karşılığı, İngilizce Türkçe karşılığı. Sonra arkadaşlar e, yazarlar sözlüğü, yazarlar ve şairler. Gerçekten işinize çok yarar. Sonra arkadaşlar atasözleri ve deyimler sözlüğü. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere de zaten Türkçe sözlük. Şimdi atlasları söyleyeceğim. Tarih atlası, ilk atlas ilkokullar için, tarih atlası ve coğrafya atlası da ortaokullar için. Arkadaşlar sonra böyle açılar cetveli. Şimdi dosyalara geçtim. Böyle çok bölmeli dosyalar da kullanabilirsiniz. İşinize çok yarar gerçekten. Çünkü tek bir dosyada bulamazsınız eşyalarınızı. Veya bu dosya çok pahalı derseniz bu daha ucuz ondan arkadaşlar. Böyle bir dosya arkadaşlar. Bunu da zaten bilirsiniz. Klasör gibi. Böyle. Arkadaşlar inşallah videomu beğenmişsinizdir. Bu gibi daha çok video gelmesini istiyorsanız beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olup yanındaki zil butonuna basmayı da unutmayın. Videom çok kısa sürdü. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.